Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizinle Future Continuous Tense işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde İngilizce'de gelecek zaman ifade eden birkaç tense olduğundan bahsetmiştik. Bu da o tense'lerden bir tanesi. Türkçe'ye tam olarak gelecek şimdiki zaman olarak çevirebiliriz. Şimdi bu tense ile nasıl cümle kurulduğuna, sonra da ne gibi durumlarda kullanıldığına bakalım. Evet, Future Continuous Tense'in formuna bakalım. Adından da çıkartabileceğiniz gibi burada hem future var hem de continuous var. Future olduğu için will be getiriyoruz. Continuous ise hatırlarsınız şimdiki zaman demek ve continuous tense'lerde her zaman verb'den sonra yani fiilden sonra ing getiriyorduk. Yani böylelikle adından da formunu çıkartabilirsiniz. Yani özne artı will be artı fiil artı ing. Burada dikkat etmemiz gereken şey simple future tense'te hem will hem de going to kullanabiliyorduk. Hem will hem be going to. Burada ise sadece will kullanmamız lazım. Yani future continuous tense'te sadece will be'den sonra ing getiririz. Going to kullanmayız will yerine. Bunu cümle örnekleriyle de pekiştirelim. Hem olumlu hem olumsuz hem de soru formuna bakalım. I will be studying. Bunu kısaca I'll be studying olarak yazabilirsiniz. Çalışıyor olacağım anlamına gelir. You will be traveling. Bu da seyahat ediyor olacaksın gibi çeviririz Türkçe'ye. Olumsuz formu ise her zamanki olduğu gibi not getireceğiz. I will not be studying. Bunun kısaltması ise I won't be studying olarak çevirebiliriz. Will not, won't diye kısaltılır. Bu da aklınızda bulunsun. You will not be traveling. Sen seyahat etmiyor olacaksın. Interrogative form yani soru formu ise will'i başa getiriyoruz. Will I be studying? Will you be traveling? Çalışıyor olacak mıyım? Seyahat ediyor olacak mısın? Diye çevirebiliriz. Şimdi Future Continuous Tense'in hangi durumlarda kullanıldığına bakalım. Bu tense'i gelecekte bir noktada yapıyor olacağımız eylemleri ifade etmek için kullanırız. Yani örneğin gelecekte bir durum olacak. Biz ise bu durum belli bir saat arasında olacak. Biz de belli bir saat arasında süreklilik bildiren bir durumu gelecekte olacağı için future ile ifade edeceğiz. Ve süreklilik olduğu için de continuous ifade edeceğiz. Bunu bir örnekle pekiştirelim. Örneğin, don't call me tomorrow between 10 and 11. I'll be having a meeting then. Beni yarın saat 10 ile 11 arasında arama. Yani bu olay yarın olacak ama yarın belli bir zaman aralığında olacak.
Bu belli bir zaman aralığında süreklilik belirttiği için continuous kullanacağız. Ve bu olay gelecekte geçtiği için future continuous kullanacağız. Don't call me tomorrow between 10 and 11. I will be having a meeting then. O zaman bir görüşmede olacağım. Yani beni yarın saat 11 ile 10 arasında arıyor olma. O zaman bir toplantıda olacağım. Başka bir örnek. My plane departs at 9, so I'll be flying to New York at this hour tomorrow. Uçağım yarın saat 9'da kalkıyor. O yüzden yarın bu saatte New York'a uçuyor olacağım. Gördüğünüz gibi gelecekte olan bir eylem ama belli bir saat belirtmişti, saat 9'da. Saat 9'da New York'a uçuyor olacağım. I'll be flying to New York at this hour tomorrow. Bu tense'in başka bir kullanışı da nezaket belirtmektir. Bu tense'i birinden bir şey rica ederken de kullanabiliriz. Yani bu gelecekte olan bir olay ama biz gelecekte olan bir olayda burada bir istek bildiriyoruz karşı tarafa. Ya bu istek bildirirken bu tense'i naziklik bildirmek için kullanıyor olabiliriz. Will you be going to the post office when you go out? Dışarı çıktığında postaneye gidecek misin? Diye çevirebiliriz. Yes, why? Evet, neden? Can you deliver this letter for me? Bu mektubu benim için karşı tarafa gönderebilir misin? Burada gördüğünüz gibi bir istek var. O yüzden ve gelecekte olacak olan bir istek var. O yüzden will you be going diye ifade etmişiz. Will you be using your bike tomorrow? Bu da gelecekte olan bir istekten bahsetmişiz burada. Yarın bisikletini kullanacak mısın? Hayır, kullanacağımı düşünmüyorum. No, I don't think so. If not, eğer kullanmayacaksan, can you lend it to me for the afternoon? Bana bu öğleden sonrası için ödünç verebilir misin? Bu tense ile iki eylemi aynı cümlede kullandığımızda gelecekte iki eylemin de aynı anda olacağını belirtmiş oluruz. Burada iki tane eylem gerçekleşecek ve bu iki eylemin de aynı anda gerçekleştirilmesi lazım. Bu kalıplarda hatırlarsınız when ile while kullanıyorduk. Bu when ile while kullanırken bir tanesinde future continuous, diğerinde de normal continuous kullanarak bu iki eylemin aynı anda gerçekleştiğini anlatabilirsiniz. Örneğin, I will be waiting for you while you are doing the dishes. Burada iki tane farklı eylem var fark ettiyseniz ve while kullandığımız için bu iki eylem de aynı anda oluyor. Burada demek istediğim şey I will be waiting for you. Seni bekliyor olacağım while sen yaparken, ne yaparken, you are doing the dishes. Sen bulaşıkları yıkarken. Yani sen bulaşıkları yıkarken ben seni bekliyor olacağım.
diye çevirebiliriz bunu. Ve bekliyor olacağım future continuous tense halinde bir cümle kalıbıdır. O yüzden burada future continuous tense kullanıyoruz. Evet, bugünkü dersimizden bu kadar. Future continuous tense'ın kullanım alanı bunlardan ibarettir. Bir sonraki dersimizde Future Perfect Tense ile devam edeceğiz. Derse katıldığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.